İyi akşamlar. Sıradanlığa kesinlikle ama kesinlikle yer vermediğimiz sıra dışı başlıyor ve biz bu akşam da yine her akşam olduğu gibi sıra dışı bir konuyu masaya yatıracağız. Şöyle ki referanduma doğru o programlarımız devam ediyor. Çünkü referandum yaklaşıyor. Artık bugün dünden bir adım daha öndeyiz referanduma. on iki Eylül sabahı herkes sandık başına gidecek ve kararını verecek. Ama kim neye göre, niye evet diyecek, niye hayır diyecek, nasıl bir karar verecek ve e, nasıl bir sonuç çıkacak üzerine herkesin yaptığı gibi biz de değerlendirmeler yapıyoruz. Ama bu süreçte belki de en sıra dışı tartışma şu. Ülkücülerin evet diyor olması na ekleyelim. Sayın Devlet Bahçeli'nin, M H P lideri Devlet Bahçeli'nin verdiği cevap. Ülkücüler niye evet diyor? M H P niye ikiye bölündü? Niye Devlet Bahçeli'ye tepki var? Ya da M H P yönetimine tepki var ya da var mı? Sorularına cevap arayacağız. Şimdi stüdyomda üç eski ülkücü var diyeceğim ama bu ifade hani üç eski ülkücü bunu e, yani anlatmaya yetmiyor. Birazdan açacağız bunu. Çoğu e, yani hepsi Ülkü Ocakları başkanlığı yapmış geçmişte. E, bazıları en uzun süreli başkanlık yapmış isimler. E, Devlet Bahçeli'nin de evet bülbülleri dediği ve eleştiri dozunu kimi zaman da çok e, arttırdığı, arttırarak eleştirdiği isimler. E, Baki Karabıçak, Adnan Baran ve Alaattin Aldemir. E, stüdyo konuğum, hoş geldiniz. Ve AK Parti İstanbul Milletvekili İdris Güllüce e, bir diğer konuğum. Aslında hepsinin ortak özelliği, konukların, bu akşamki konukların hepsinin ortak özelliği on iki Eylül öncesinde ciddi anlamda sıkıntılar yaşamış olmaları. Bunları konuşacağız. Hani o dönemi gözler önüne sermek adına birazdan daha böyle yakından mercek altına alacağız, bakacağız ama şunu da sormak isterim doğrusu sizlere. İsterseniz en, bu sefer en soldan başlayalım. Alaaddin Bey'den başlayalım. Şimdi e, mesela Samsun'da da zannediyorum üç tane M H P'li belediye başkanı evet oyu vereceklerini açıkladılar ve ihraç edildiler. Daha önce de oldu ve bu süreçte de devam ediyor. Devam edeceğe benziyor. E, hakeza D S P'den var, birçok partiden var. Yani sadece e, M H P tabanından, ülkücülerden değil, diğer partilerden de istifalar var. C H P'den dahi var ama M H P e, nedendir ağır basıyor. Yani işte e, Sayın Bahçeli otuz kırk kişi diyor ama e, hiç öyle otuz kırk kişi gibi e, değil. Evet bülbülü müsünüz? Çok beni bağışlayın ne olur. E, bu ifade e, Asla ve asla muhatabı değilsinizdir. Sütü bozuk, kendinden e, menkul zavallılar, evet bülbülleri gibi Sayın Bahçeli'nin ağır ithamlarına maruz kalıyorsunuz. Evet dediğiniz için ne diyorsunuz?
Vallahi denecek çok şey var ama edebimiz müsaade etmiyor. Yine edepli bir dille cevap vermeye çalışayım. Deyimler sözlüğünden bir özdeyiş hatırlıyorum. Bir şeyin acısını ve çilesini çekmemiş olan onu ne sevebilir, ne anlayabilir, ne de onun için fedakarlıkta bulunabilir. Şimdi bizler, burada oturan üç arkadaşımız benimle beraber ve yüzlerce binlerce ülkü devi cezaevinde biz baş verdik, baş eğmedik. Şimdi bu lüzumsuzluklara da baş eğmeyeceğiz. Kimin bülbül olduğunu, kimin karga olduğunu, kimin bozkurt olduğunu herkes geçmişte biliyordu. İhtiyaç olursa bugün de öğrenir, yarın da öğretebiliriz. Problem yok burada. Ama şu benim zoruma gidiyor. Yani düşmanlarımızın, dünkü düşmanlarımızın, bugünkü siyasi rakiplerimizin bize söyleyemediğini, bizim ikballerimizin, özgürlüklerimizin, yaşayamadığımız aşklarımızın, hayatlarımızın, idam edilen arkadaşlarımızın ödediklerinin üzerine inşa edilen o makamlarda oturanların bize söylemesi zorumuza gitmenin ötesinde bir iklime sokuyor bizi. Yine de bizler dava adamlarıyız. Bir çatışma ortamı yaratmayalım diye bunları şahsileştirmiyoruz. Ama ihtiyaç olduğu zaman ben şunu söylüyorum. Bize hakaret etmeyin. Şahsımıza hakaret etmeyin. Biz evet diyoruz. Neden evet dediğimizi televizyonlara çıkıp medeni bir şekilde izah ediyoruz. Sizi burada ben tartışmaya davet ediyorum bize. Hakaret eden, doğrudan veya dolaylı, klavyelerin arkasından veya dedikodu ortamında. Herkesi, sadece ülkücülere değil, on iki Eylül generallerinde, on iki Eylül'de bize işkence yapanları da, hayır diyen solcuları da, çıksınlar neden hayır dediklerini bu maddelerin üzerinde izah etsinler. Biz de neden evet dediğimizi izah edelim. Bizim milletimiz arif insanlar topluluğundan oluşur. İzanlı insanlar topluluğundan oluşur. Karar versinler. Şimdi devletimiz bize seçme seçme, seçilme hakkını vermiş. Kimse bizim evet veya hayır dememizin üzerine maddi, manevi, tehditkar bir şekilde ipotek koyamaz. Bunun bedeli neyse öderiz ve ödetiriz.
Peki, e, evet diyeceksiniz. Şöyle yani bir hainlikle suçlanmak var. Bir de biraz daha yumuşatılmış hali, onlar zaten büyük birlikçi diyenler var. Hangisiniz?
Şimdi ben ne hainim ne de büyük birlikçi arkadaşlarımla beraber oldum.
Rahmetli Muhsin Başkan bir grup arkadaşımızla ayrılıp gittiği zaman rahmetli Türkeş'in yanında yer alan, cezaevinden çıkan otuz kırk arkadaştan biriydim. Ondan sonraki süreçte Ülkü Ocakları Genel Başkanlığı yaptım dört yıl boyunca. Ve Büyük Birliğe giden arkadaşlarıma düşünsel ve zihinsel ideolojik boyutta Türkiye çapında en sert tavır koyan beş kişiden biri. En tavizsiz tavır koyan beş kişiden biri. Şimdi demeçleri okuyoruz. Deniyor ki ya tanımıyoruz bunlar, otuz yıldır bir haber olduğumuz insanlar. Nereden çıktı bu insanlar? Yani evet, bir kısım bizi otuz yıldır görmezden geliyor bir kısım zevat.
He, bir de o boyut var değil mi?
Evet, görmezden geliyor.
Görmezden.
Ama ben doksan iki doksan yedi arasında dört yıl Ülkü Ocakları Genel Başkanlığı yaptım. Bir yıl Avrupa'da Türk Dünyası Konfederasyonu kurmak için uğraştım. Rahmetli Türkeş'in danışmanlığını yaptım. Başbuğ Alparslan Türkeş'in. Her gün gazetesini çıkardım. Ülkü Ocağı dergisini ben hayata geçirdim. Gençlik Kültür Sanat Ocakları'nın Genel Başkanlığını yaptım. Bizim Ocak dergisini çıkardım. Şimdiki Ülkü Ocakları Eğitim Kültür Vakfı'nın kurucu genel başkanıyım. Bugün mahkemeye verirsem Ülkü Ocakları Eğitim Kültür Vakfı'nı alırım ellerinden. Beni tanımıyorlar.
Öyle mi?
Peki tanımıyorlar, bana bayram kartı geliyor. Neden geliyor? İki gün önce geldi. Bunu ben falan düzenlemedim. Şimdi bunlar ayrı mevzular. Şimdi
Daha gelmez ama.
vallahi başımız üstüne.
Latif olsun diyorsun.
Başımız üstüne. Şimdi bizi şahsiyetlerimizi ortaya koyarak, koyarak lütfen sistemi eleştirmemizden uzak tutmasınlar. Sistemin ülkücülük eşittir. Sistemin fedailiği değildir. Ülkücülük yeni bir dünya nizamı kurma iddiasıdır. Ülkücülük hayata medeniyet penceresinden bakan bir fikir harekettir, iman harekettir, izan harekettir. Nasıl bakarız bir? Alışılmış şekilde bir doğu medeniyeti vardır, bir batı medeniyeti vardır. Biz de şu iddiadayız. Bir de İslam medeniyeti vardır. İslam medeniyetinin içerisinde Türkler çok önemli bir cüzdür. Biz bu İslam medeniyetini, İslam'ın omurgasını oluşturan, İslam biz adalet ve merhamet dini olarak algılarız. Tüm dünyaya hakim kılmakla ilgili bir dünya görüşüdür. Ama şimdiki şeye bakıyoruz, yaklaşımlara bakıyoruz. Daha çok Türk İslam ülkücülüğü noktasına değil, Kemalizm ve ulusalcılık noktasında bir yaklaşım var.
Dini, dini sinirlere alınmış.
Ulusalcılık da burada, evet, ulusalcılık da burada, e, şunu şey yapıyorum ben, ulusalcılık burada ülkücü hareketin metafiziğini yok ediyor. Açık söyleyeyim, ruhunu emiyor. Yani ulusalcılıkla örtüştüğümüz yanlar vardır bizim. Nedir? Anti-emperyalistsizdir. İşte bağımsızlıkçıyızdır. Başka?
Beş tane daha şey saymam ben. Açık söylemek gerekirse. Burada fikri bir ayrışma var. Açık söylemek gerekirse. Şu anki bizi suçlayan zihniyetle benim dünya görüşüm arasında, rahmetli Alparslan Türkeş'in dünya görüşü arasında çok açık bir ayrışma var. Bunu nereden biliyorum? Bu dokuz Işık Alparslan Türkeş'in ülkücülere yazdığı başucu kitaplardan biri. on üç yıldır iktidarda olan heyet. Kaç defa bunun baskısını yaptı? Kaç yüz bin tane dağıttılar? Yeni nesilden kaç arkadaşımızın bu kitaptan haberi var? Türkeş'in yolundasınız öyle mi? Şimdi biz de bunu soruyoruz size. Biz Türkeş'in yolundayız. Siz kimin yolundasınız izah etmek zorundasınız. Ama buradan şunu söylüyorum. Şahsileştirmek isteyenler ben şahsileştiririm. Problem yok. Çıkalım fikirlerimizi konuşalım. Ben evet diyorum ülkücü hassasiyetinden dolayı. Dünkü yaşadıklarımdan dolayı. on iki Eylül zulmünün, on iki Eylül anayasasıyla Türk milletine giydirilen deli gömleği olan seksen iki anayasasının bu milletin bedeninden çıkması gerektiği noktasında ben evet diyorum. Dündeki intikamcı yaklaşımlardan dolayı da değil. Yarını, Türkiye'nin yarınıyla ilgili açılımlar olduğu için ben anayasaya evet diyorum. Şimdi burada bir bizi gündeme koyuyor ilgililer. Bir de genel şeyde baktığımız zaman AK Parti'yi tartışmaya koyuyor. A K P'yi tartışmaya koyuyor. Ya bunu işte A K P getiriyor. A K P'yi gündeme koyarak sistemin eksikliklerini, kokuşmuşluklarını, neden değiştirilmesi gerektiğini tartışmaktan uzak tutuyorlar. Burada ince bir strateji var. İnce bir düzenek var. Bu düzene, bu, bu şeye düşmememiz gerekiyor.
Yani rejim tartışması kenarda kalıyor.
Tabii tabii. Yüzde yüz. Şimdi ben size bir şey okuyorum. Yani. Şimdi H S Y K'daki arkadaşlarımızın, vatandaşlarımızın, anayasadaki vatandaşlarımızın H S Y K değişmesin demesini ben anlarım. Neden anlarım? Kenan Evren'in darbe yapılacağını haber verdiği tek C V'nin şu sıralar eşiyle ilgili iddialar nedeniyle gündemde olan Anayasa Mahkemesi Başkan Vekili Osman Paksüt'ün babası, anayasa hukukçusu olan Mehmet Emin Paksüt olduğu. Ya tabii ki Mehmet Emin Paksüt'ün oğlu bu anayasanın bu düzene değişmesin diyecek. Ama ben de değişmesini istiyorum. Neden? Artık seksen yıldır Türk milletinin değerlerini görmezden gelen, Türk milletine rağmen halkçılık veya milliyetçilik yapan zihniyet değil, Türk milleti kendi kaderini kendisi tayin etsin. Ben vatansever, milletperver bir insanım. Haksızlığa uğruyorum. Avrupa Birliği'ne, o milliyetçi hassasiyetlerimden dolayı Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne başvuramıyorum. Ama şimdi yeni yasayla beraber bir haksızlığa uğradığım zaman Anayasa Mahkemesi'ne rahatlıkla başvurabileceğim. Açık söylemek gerekirse.
Ama çok ilginç bir şey söylediniz ama. Yani
Başvurabileceğim. Açık söylemek gerekirse.
ama çok ilginç bir şey söylediniz ama. Yani Ülkemi sevdiğim için Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne gidemiyordum.
Evet, gerçekten böyle.
Yani mahkum edilmesin diye, ama şimdi Anayasa Mahkemesi'nden böyle bir fırsat doğarsa oraya gideceğim. Yani ilginç, evet.
Bu samimi düşüncem de ben. Ve benim gibi milyonlar olduğunu da biliyorum. Sağdan, soldan, İslami görüşten, doğulu, batılı vatandaşlarımızdan olduğunu biliyorum. Şimdi bunun neresi kötü? Şimdi şunu da biliyorum ben. H S Y K'da Yarsav'da olan benim ülküdaşım var. Gerekirse ismini de veririm. Yarsav'ın da yönetim kurulunda. Falan mahkemede de bilmem ne yapıyor. Görevi var. Bu gazetelere de düştü. Diyor ki bu ülkücü faşist bizle beraber hareket etmesine rağmen bunu falan makama getirmememiz gerekir diyor. Şimdi biz bu H S Y K'yı savunacağız. Neden? Şimdi bunu, ben de onlara soruyorum. Neden? Neyin karşılığı?
Şimdi neyin karşılığı ilginç bir soru oldu da e, bunu soracağım. Reklamdan sonra soracağım. Bir kez daha geceler sıra dışı tüm sıra dışılığıyla kaldığı yerden devam ediyor. E, Alaattin Aldemir, Sayın Alaattin Aldemir'e e, dönelim. E, ekleyecekleriniz vardı. Son e, dönemece girdik.
Evet, e, şimdi şahsımıza yapılan zulümleri, eşkıyalıkları anlatmaktan ziyade otuz yıl önce ne oldu? Ve bugüne yansıması ne? Ona bakmamızda fayda var. Yani bu anayasa oylamasında dün yargılamayıyoruz biz. Türkiye'nin geleceğini nasıl olacak? Şekli nasıl olacak? Ona karar veriyoruz. otuz yıl önce kardeş kanını durduracağız diye gelen beş paşa siyasal sisteme doğrudan müdahale etti. Partiler, dernekler kapatıldı. Genel başkanlar tutuklandı. Senato kaldırıldı. O zaman senato vardı. Üniversite YÖK denetimine, hükümetler de Milli Güvenlik Konseyi denetimine verildi. Bana göre bin dokuz yüz seksenden bu yana Türkiye'de Milli Güvenlik Konseyi Cumhuriyeti vardır. Bana göre. Çünkü Milli Güvenlik Konseyi'nin teklif ettiği hiçbir şeyi, hiçbir teklifi, hiçbir Cumhuriyet hükümeti şerh koymamıştır, yapamamıştır, reddedememiştir. Şimdi başka ne oldu? Tehdit ve güvenlik algısı toplumun en önüne konuldu. Şimdi bu algıdan da bugün bu referandumda faydalanılıyor. Nasıl faydalanılıyor? Diyorlar ki işte ya Cumhuriyet'in e, kazanımları elden gidecek. Başka? Bunların gizli gündemi var. Başka? Türkiye bölünecek. Başka? E, Kürtler ne kazanıyor ki? Bu tehdit ve güvenlik algısı hala kullanılıyor. Toplumu en kolay nasıl manipüle edersiniz? Korkutarak.
Şimdi net ilginç bir şey söyledin aslında. Ee, Batı'da ülke bölünecek e, denirken Doğu'da da e, Kürtlerin kazancı yok ki.
Evet. Evet.
E, de, ilginç değil mi?
Kumpas.
Paradoks.
Kumpas.
Şimdi burada, fakat burada gözetemedikleri bir şey var.
Kaza alacak.
Dünyada gelişen iletişim sistemleriyle beraber toplumun dinamizmini önleyemediler. Toplum devlet aygıtından, devlet yapısından, o bürokratik vesayetten çok daha önde. Şimdi bu, şimdi bu süreçte, yani şimdi devlette reform zamanı. Kim her ne kadar T S K, Türk Silahlı Kuvvetleri, Hakimler Savcılar Yüksek Kurulu, Anayasa Mahkemesi gibi kurumlara karşı bir fetih hareketi var dese de bu işin adı reform hareketidir. Bir devlette, bir toplumda reform zamanı gelmiş ve siz buna hangi saikle, hangi sebeple, hangi etkenle olursa olsun karşı çıkarsanız ya gaflet, ya delalet, ya ihanet içerisindesinizdir. Ama sonuç, sonuç bu toplumu deli gömleğini çıkarmaktan geri koyar. Şimdi burada arkadaşlarımızın, ülküdaşlarımızın, vatandaşlarımızın ellerini vicdanlarına koyup gizli gündemleri olan hayrı dayatanların, vizyonsuz misyon sahiplerinin sözlerine kulak asmadan alsınlar şu yirmi altı maddeyi, bir gazete sayfası, gözlemlesinler ya, burada kadınlarımız ne kazanıyor, çocuklarımız ne kazanıyor, işçilerimiz ne kazanıyor, memurlarımız ne kazanıyor? Bugüne kadar söz sahibi olmayan Anadolu'da görev yapan hakimlerimiz, savcılarımız ne kazanıyor? Burada iki şey var. Bir, bireysel hak ve özgürlüklerin alanı genişliyor. İki, hukukta reform yapılıyor. Bunu yapmak zorundasınız. Toplum gelişmiş. Sizin kafanız her ne kadar on dokuzuncu yüzyıl kavramlarıyla dolu olsa da yirmi birinci yüzyıldayız. Türkiye bölünecek. Neye göre bölünecek? Türkiye bugün yetmiş milyonluk bir dev. Gölgesi
Mesela bu iddiaların arasında bunları seslendirenler APO'dan daha çok yararlanırız, APO'dan yararlanmak lazım
imparatorluk. Evet. Ya orası ayrı bir mevzu. Apo, ya Apo'yu da ben şey yapmıyorum yani. Rahmetlik Başbuğ'la çalıştım ben. Türkiye'nin milli meselelerini hiçbir zaman siyasetin malzemesi yapmadı. Neydi bu? Başörtüsüydü. Biz çözeriz demedi. Ayasofya'yı biz açarız demedi. Apo'yu biz asarız demedi. Ama şu anki heyet geldiği günden bu yana Apo'yu biz asarız afişleri, Apo'yu biz asamadık. Buyurun siz atın ipleri. Bugün Apo'yla görüştünüz. Ya üç yüz milyonluk Türk dünyası bir Abdullah Öcalan'a mı teslim, rehin? Bu benim aklım almaz. Abdullah Öcalan'ı getirirsin, devlete hizmet ettirirsin kardeşim ihtiyacın varsa. Ha ders vereceksin, cezalandırırsın. Yani bunun politik malzemesi yapmaz. Burada görüştüm, görüşmedim. Ya görüşseniz ne olur, görüşmeseniz ne olur? Bu adamı assanız ne olur, asmasanız ne olur? Nedir ya? Niye totemleştiriyorsun? Nedir burada yani? Ama burada yine ince bir oyun var.
Türkiye'de diğer suç isteye işleyenlerden farklı bir statü içerisine sokmazsın.
Şimdi Abdullah Öcalan, Abdullah Öcalan on iki Eylül rejiminin ürünüdür.
Onu sokanların kimler olduğunu biliyorsun.
Neden on iki Eylül rejiminin ürünüdür?
Bugün P K K olmazsa, doğuda kaos olmazsa, sivil ve askeri bürokrasi müdahale yeteneğini kaybeder. Siyasete, ticarete, hayata, sosyal hayata bu yeteneğini kaybeder. Herkes kendi alanına çekilmek zorunda kalır. on iki Eylül'ün sonuçları nedir bugün? Liseleştirilmiş, ortaokullaştırılmış bir üniversite, kısırlaştırılmış bir bilim dünyası. Burada garip bir paradoks var. Beş yıl öncesine kadar YÖK ortadan kalksın diye yırtınan sol, bugün ÖSS nizamı savunuyor. Çok garip bir tenakuz, çok garip bir çelişki. Başka on iki Eylül'ün şeyine, P K K olmasa doğuda kayıt dışı ekonomi olmaz. Bu kayıt dışı ekonomi yüz milyar dolarlarla ölçülür. İnsan ticareti var, organ ticareti var, uyuşturucu ticareti var, silah, silah ticareti var, yakıt ticareti var, değerli taş ticareti var. Şimdi bunu yapamazsınız. O zaman bu ateş canlı tutulmalı. Bu korku canlı tutulmalı. Şimdi biz yemiyoruz artık. on yedi yaşında değiliz. Aman komünist Türkiye komünizm gelecek. Şunu yapacak. Devlet elden gidiyor. Ya ben elli bir yaşındayım. on dört yaşından bu yana siyasetin içerisindeyim. Bu devlet bölünmeye çalışılır.
Bu devlet elden gider.
Bu devlet elden gider. Şimdi bunlardan kurtulalım. Artık şu yüksek siyaset, referandum bir bitsin de Türkiye gerçek gündemine dönsün. Bugün esnaf devlete olan vergisini ödeyemiyor. İşsizlik yüzde on üç. Milyonlarca genç işsiz. Bunlara nasıl iş bulacağız? Siyaset bunları konuşsun. Sen namertsin, yok sen şerefsizsin, görüştün mü, görüşmedin mi? Ya Türkiye'nin başbakanına söylenmeyecek laflar. Bir partinin genel başkanına söylenmeyecek sözler. So, eğer bu devlet yöneticilerimiz sokağın ağzıyla konuşuyorsa biz sokaktaki insanlar hangi ağızla konuşalım? Bir devlet umuru vardır. Bir başbakana hakaret edilmez. Edilmemeli. Haksızlığa uğrasak bile. Bizi asan Kenan Evren'e karşılaştığı zaman rahmetli Türkeş tokalaştı. Ne? Oğlum devlet adamı. Devlet terbiyemiz bunu gerektirirdi.
Şimdi bir eleştiri var, okuyacağım.
Evet.
Ee, diyor ki bir yandaş medya olarak, yani bu bana söylenebilecek en son şey. Eğer sıra dışını izleseniz, dört yıldır yayındayım. Bu bana söylenebilecek en son şey. Ama olsun. Eski ülkücü kopyalama merkezi gibi çalışıyorsunuz. Ne demekse. Daha akıllı, mantıklı insanlar çıkarsanız daha seyredilir olursunuz. Kimi kandırıyorsunuz? Galiba ilimli değilsiniz. Ahiret hesap vermeyi düşünmüyorsunuz ama unutmayın ki, tam bunun üzerine dediğiniz için söylüyorum. Bu vatanın bölünmesine izin vermeyecek ve kanımızın son damlasına kadar mücadele edecek milyonlarca ülkücü var. Hiçbir zaman sizin ekrana çıkardığınız eski türkücüler olmayacaklar demiş.
Merak etmesinler, biz de öldürmeyiz onlardan önce. Onların ne tecrübesi var? Bizim silahlı tecrübemiz var, cezaevi tecrübemiz var, işkence tecrübemiz var, devlet adamı tecrübemiz var.
Bir de üslup mu yanlış?
Üslup yok ya.
Yani, evet işte.
Ya işte fikrin bittiği yer işte buralar. Yani varsa fikrin fikrini söyle yani.
Şimdi yandaş bize diyorlar ki, pardon, bize diyorlar ki yandaş medyada çıkıyorsunuz.
Ben izin versene.
Yani bizi başka medyada çıkardılar da çıkmıyoruz mu dedik.
Tabii bu e, referanduma hayır oyu kullanacakların dikkatine mührü hayıra bastıktan sonra dışa katlayalım kağıdı, çünkü eğer içe doğru katlarsak mühür evet de bulaşıyor ve bu durumda evet geçerli oluyormuş. Lütfen dış tarafa doğru katlayalım veya mührün kurumasını bekleyelim ve bu bilgiyi paylaşalım. Yoksa bu şekilde çok oy gidebilir. Bu yazı Facebook. <laughs> Hayırdan okuyorum bilinçli olarak.
Şimdi, şimdi,
Çünkü e, yani korkunç sayıda destek mesajları var e, ülkücü e, camiadan. E, diyor ki M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin ülkücü tarifiyle podyumlardaki mankenler arasında bir fark göremedim. Ülkücü takım elbiseli bıyıksız olur, sarımsak yemez vesaire tarifleri karşısında hayretler içinde kalmıştım. Ülkücülük Bahçeli sayesinde evrim geçirmiştir. O zaman bizler hiç ülkücü olmadık ki demiş Zeki Kara, e, Kara Erkek.
şimdi şunu, ben şu analizi yapmak istiyorum. Yani bugün, evet, bugüne kadar siyaset e, vesayet rejiminin verdiği belirli bir alanda yapılıyor.
Son toparlayalım, üç beş dakikamız. Süremiz bitti.
Evet, belirli bir alanda yapılıyordu. Şimdi bu alan genişleyecek. Çok on iki Eylül'e gitmeye gerek yok. on yıl önce yirmi sekiz Şubat süreci yaşadık ve orada bir bürokratımız, apoletli bir bürokratımız seçilmiş bakana dedi ki onu alırız, kazığa oturturuz. Böyle bir şeyi ben kabullenemem. Ne adına olursa olsun.
Sayın Meral Akşener.
Bunu ben kabullenemem. Bir daha böyle bir şey yaşamayalım diye ben evet demek istiyorum.
Mehmet Altan'a süngü takar bütün sınır boyunda gezdiririz demişlerdi.
Başbakan'a hakaret yapmışlardı.
Yani şimdi Türkiye, Türkiye'de sadece resmi bürokratlarımız bu ülkeyi sevebilir. Türkiye'de ben diyebilir miyim sadece ülkücüler bu ülkeyi sevebilir, başka kimse sevemez. Böyle bir şey olur mu? Bu ne absürtlüktür yani. Şimdi Türkiye'nin gerçek gündemine dönmemiz lazım.
Evet.
Projelerle konuşmamız lazım. Siyaseti, Allah rızası için siyaseti değerler üzerinden değil, projeler üzerinden yapalım.
Bir cümle